Herkese merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. Sizler de Hudutsuz Sevda'yı severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Efsane bir bölümde diyelim. Önümüzdeki bölümlerde artık Hudutsuz Sevda'da aksiyon sahnelerinin artacağını ve Zeynep Halil İbrahim'in tekrardan yakınlaşacağını görüyoruz. Ve tabii ki de bu olayların yaşanması açıkçası Hudutsuz Sevda dizisinin reytinglerini giderek arttırmaya devam etti ve önümüzdeki bölümlerde de daha da artacağını düşünüyorum. Sizler de Hudutsuz Sevda dizisinde bu tarz videolar her zaman gelsin isteyenler ve videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İskender ve Halil İbrahim cephesinde bizleri enteresan olaylar bekliyor olacak. Akıl oyunlarının ve aksiyon sahnelerinin ön planda olduğu bir Hudutsuz Sevda bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.